Şöyle bir gezinti yapalım dedik. Kulacıklar.
Yani yerine gelmiş.
Kaç kaç kızım. Kaç. Maşallah. Kaç. Kesmeye başlayacağız. Aşağıda derede de bir iki tane pırnal melkisi denk geldi. Bugün ayın amcaoğlu bugün ayın kaçı?
İki.
Bugün ayın ikisiymiş.
iki on iki
iki Aralık iki bin yirmi üç Günlerden
yirmi üç. Günlerden en sevdiğim gün cumartesi.
Cumart Cumartesi. Hey! Süper.
Genişlet genişlet.
Göreceğiz. Bir gezineceğiz. Ne var ne yok görelim. İleriki videoları da fotoğrafları da çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik mantarda olan herkese rast gelsin.